İnince Göste'ye Ekinbükü'nden, Tozlu Yollarına Varasım Gelir. Horoz Tepesi'ne Çıkmadan Hemen, Seni Kollarıma Sarasım Gelir. Keklikler Önümden Uçup Kaçmadan, O Tahta Köpründen Daha Geçmeden, Soku Taşı'ndan Bir Yudum Su İçmeden, Hemen Köy İçine Giresim Gelir. Eşsiz doğasında hayale dalıp, cami bahçesinden elmalar çalıp, ırmak deresine doğru yol alıp, kendimi sulara veresim gelir. Harmanlarda yakar topu oynamak, ne güzel olurdu çelikle çomak. Bir çıtlamık ağacına çıkarak iki üç dalını kırasım gelir. Sarıkaya yine dumanla dolmuş. Kaya dibi dersen sise boğulmuş. Yazının düzeyi çadırla dolmuş. Benim de bir çadır kurasım gelir.
Çatak Deresi'nden köye girdin mi? Yolun solunda bir okul gördün mü? Sınıflara girip hiç oturdun mu? Bu yüzden hep çocuk durasım gelir. Çocukluğum geçti topraklarında. Fildiş oynamıştım sokaklarında. Mantar toplamıştım çamlar altında. Tekrar o günlere eresim gelir. Diyar diyar gezip etsinler takip. Var mıdır dünyada köyüme rakip? Havasını derinden içime çekip toprağına yüzümü süresim gelir. Bir gün Kızılırmak saldı suyunu. Üstüne çöktüler, boğdular onu. Düşünmek bile zor yok olduğunu. Onu yıkanları vurasım gelir. Köyümü yerle bir edenler kimdi? Bu büyük günaha kimler hakimdi? Doğduğum topraklar bir hayal şimdi. Bunun hesabını sorasım gelir.
Yıllardır gönlümü avutamadım. Derdimi kimseye anlatamadım. Çeyrek asır geçti, unutamadım. Hala oraları göresim gelir. Oralara özlem bendeki yara. Vasiyetim olsun bütün dostlara. İçimden geçendir o topraklara. Ölünce bedenimi seresim gelir. İçimden geçendir o topraklara. Ölünce bedenimi seresim gelir. Ölünce bedenimi seresim gelir.